I A G Tomaların birçok kullanım alanı vardır. Ancak bu araçlar en çok polisler tarafından göstericileri dağıtmak ve şehri ayaklanmadan korumak için kullanılır. Çalışma prensibi mümkün olduğunca basit ve nettir. Su, yüksek basınçta güçlü bir jet tarafından püskürtülür. Bu da insanların dağılması için gerekli olan rahatsızlık hissini yaratır. Ancak bu sırada insanlara ciddi hasar vermez ve ölümcül bir etkisi yoktur. iki bin on yedi yılında Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir şirket olan International Armored Group yeni, gelişmiş zırhlı tomalarını tanıttı. Daha öncekiler gibi bu araç da polis için tasarlandı. Ancak bu araç güvenlik servisleri personeli için çok daha yüksek seviye güvenlik sağlıyor. Kabin Senok dört bin beş yüz altmış iki standartlarına göre ve ikinci seviye zırha sahip. Güvenlik sistemi personeli ve motoru atışlı küçük silahlardan, mayınlardan ve şarapnelden koruyor. Bir diğer avantajı ise deliğe monte edilen yangın söndürme sistemi. Bu sistem aracı, araca karşı kullanılan yangın çıkarıcı karışımlardan koruyarak aracın alev almasını önlüyor. Aracın altında ek olarak su ve köpük çıkış yolları bulunuyor. Bu noktalar tekerlekleri korumaktan sorumlu. Tüm bunlara ek olarak iki yüz seksen beygir gücündeki pompalar altmış beş metreye kadar su fışkırtabiliyor. Su tankının kapasitesi ise tam on dört bin litre. Rosie L. İlk bakışta size yenilikçi bir havai fişek makinesi gösteriyormuşuz gibi gelebilir. Ancak bu araç aslında Almanya'da hizmet veren dişli ekipmanların bir parçası. Bu tank Rheinmetall'ın Rosie L savunma sistemiyle donatıldı. Bu sistem sayesinde saniyeler içinde havada yoğun, kalın bir duman tabakası oluşuyor. Bu durum tehlikeli bölgelerde birliğin güvenliğini arttırıyor. Bu tarz sistemler ağır, tekerlekli araçlarda ve lojistik araçlarında kullanmak için harikadır. Böylelikle araçların güvenlik zafiyetlerini gidermek mümkün oluyor. Taranis. Düzenli takipçilerimiz modern üreticilerin pazarı insansız araçlarla genişletmek konusunda ciddi olduğunu bilir. Meğer askeri araç sektörü de bu konuda bir istisna değilmiş. Şu anda ekranda İngiliz çok işlevli askeri drone'unu görüyorsunuz. B A E Systems iki bin beş yılından beri bu aracı geliştiriyor ve ilk olarak iki bin on üç yılında halka tanıtıldı. Yine de bu aracın en iyi ihtimalle iki bin otuz yılına kadar resmi olarak hizmete girmesi beklenmiyor. AeroVironment Vapor. Eğer bu helikopterin sanal modeline baktıysanız herhangi bir askeri hava aracından farkı yokmuş gibi düşünebilirsiniz. Ancak Vapor'a bir insanın yakınındayken bakarsanız bunun inanılmaz bir mini helikopter olduğunu anlayacaksınız. Yine de küçük boyutlarının sizi kandırmasına izin vermeyin. Bu bir oyuncak değil. Vapor otuz beş ve Vapor elli beş, Amerikalı şirket AeroVironment tarafından geliştirilen insansız teslimat aracı modelleri.
Araç önemli teslimat görevlerinde önemli bir hayat kurtarıcı kargo olarak görev yapıyor. on dört kilogram ağırlığındaki Model otuz beş, iki nokta iki kilogram yük taşıma kapasitesine sahip ve net ağırlığı yirmi beş kilogram olan Model elli beş, dört buçuk kilogram yük taşıma kapasitesine sahip. Her iki modelde bir saat boyunca havada kalabiliyor. Vapor rahatlıkla manevra yapabilir ve tamamen kendi başına seyahat edebilir ya da bir kişi tarafından kontrol edilebilir. Bunlara ek olarak dronlar gerekli durumlarda yük emniyeti ve indirme sistemi, optronik sistem ve lidar sistemiyle donatılabilir. Bu, aracın aynı zamanda keşif görevlerinde de kullanılabildiği anlamına geliyor. Aracın seyir hızı saatte yirmi yedi kilometre ve iletişim menzili sekiz kilometre. X S V on yedi Thunderchild. Açık denizde olduğunuzda güvenliğinizden asla yüzde yüz emin olamazsınız. Neyse ki su araçları her geçen gün daha da gelişiyor. Bu yüzden daha az endişelenecek şeyimiz kalıyor. İrlandalı şirket Safe Haven Marine'in geliştirdiği Thunderchild'a bir bakın. Bu bin beygir gücündeki iki Caterpillar C on iki nokta dokuz motoruyla donatılmış bir su aracı. Motorlar sayesinde tekne saatte yüz on bir kilometre hıza ulaşabiliyor. Orijinal gövde şekli teknenin hem dalga kıran modunda hem de tekne modunda çalışmasını sağlıyor. Aracın alt kısmı yüksek hızdayken su direncini düşürmek için V şeklinde tasarlandı. Modüler tasarımı teknenin sıradan bir araçtan hızlıca askeri araca dönüşmesini sağlıyor. Bu noktada tekne on iki nokta yedi milimetrelik makineli tüfekle kırk milimetrelik bomba atarla ve Hyperspike H S on dokuz akustik yüksek sesli hoparlörle donatılıyor. Ancak en önemli olan şey bu değil. Asıl ilginç olan şey X S V on yedinin neredeyse batmayan bir araç olması. Tekne alabora olduğunda gövdenin yüz seksen derece dönmesini sağlayan özel bir teknoloji kullanılıyor. Bu da teknenin normal pozisyonuna geri dönmesini sağlıyor. Ayrıca X S V on yedinin devrilmesi hiç de kolay değil. Testler sırasında tekne vinçle devrildiğinde doksan derecelik açıda kaldı ve sıkı bir şekilde bu pozisyona kilitlendi. Teknenin tamamen ters düz edilmesi içinse tam altı tonluk bir güç uygulanması gerekti. Airbus H yüz yirmi beş. Özel hizmetlerde kullanılan hava araçlarının her zaman çok güce ihtiyacı vardır. Örneğin helikopterler için durum böyledir. Aynı zamanda da rahatlıkla manevra yapabilmeli ve hafif olmalıdırlar. Alman şirket Airbus, H yüz yirmi beş helikopterini tüm bu ihtiyaçları ve beklentilerini karşılaması için özel olarak geliştirdi. Bunun sonucunda da size kesinlikle göstermemiz gereken bu aracı yarattılar. Üretici bu modelin tek motorlu bir helikopterden her açıdan üstün olduğunu söylüyor. H yüz yirmi beş daha iyi teknik özelliklere sahip, daha fonksiyonel, daha yüksek seviye güvenlik sağlıyor ve nispeten daha ucuz maliyetli. Airbus H yüz yirmi beşin diğer avantajları kabinde mükemmel bir görüşe ve daha az titreşim seviyesine sahip olması. Bu yüzden model daha çok arama ve kurtarma görevlerinde tercih ediliyor. Ayrıca kurbanları hastaneye götürmek için ideal bir hava aracı.
Tek seviyeli kokpit zemini hızlıca ve kolaylıkla döndürülebilir. Bu sayede helikopterin inceleme alanı genişletilebilir. Aynı zamanda helikopter yolcu ve polis taşımak için de kullanılabilir. Bunlara ek olarak helikopter hava çalışmasında, itfaiyecilikte ve sıhhi havacılıkta kullanmak için de idealdir. beş nokta kırk beş Design. Rusya sert kışlarıyla meşhurdur. Burada sıcaklık kolaylıkla eksi otuz dereceye kadar düşebilir. Bu yüzden Phantom kıyafet astarının Rus şirket beş nokta kırk beş Design tarafından tasarlanması hiç şaşırtıcı değil. Bu giysi insanları yalnızca mermilerden değil, aynı zamanda soğuktan, sıcaktan ve rahatsız edici durumlardan koruduğu için önemli. Koleksiyonda ince ceket ve pantolonlardan termal iç çamaşıra, kazaklara ve çoraplara kadar ondan fazla giysi tanıtıldı. Giysilerin bazı bölümleri aşınmayı önlemek için güçlendirildi. Örneğin diz ve dirsek bölgelerinde yükü yumuşatan özel dolgular bulunuyor. Özel malzemeler aynı zamanda kaslardaki enerji tüketimini ve uzun süreli hareketlerden sonra oluşabilecek kas yorgunluğunun derecesini azaltıyor. İç çamaşırı da vücut sıcaklığını etkili bir şekilde düzenliyor. Giysinin içi sıcakken sizi sakinleştiriyor, üşümemenizi sağlıyor. Ayrıca hava çok soğukken donmanızı önlüyor. Tüm bunlara ek olarak Phantom koleksiyonundaki tüm ürünler giysi içi ideal havalandırmayı sağlıyor ve fazla nemi topluyor. Toplanan nem giysi içinde ekstra sıcaklık sağlıyor. RaidTech Smart Slide. Bugünlerde yalnızca televizyon ve arabalar değil, aynı zamanda ateşli silahlar da akıllı hale geliyor. Bu yüzden Amerikalı şirket RaidTech tabancasının akıllı versiyonunu tanıttı. Bu modelin adı Smart Slide. Silahın ana özelliği fişek haznesine yüklenen özel sensörü. Silahta orijinal sürgüye ek olarak bir de O L E D gösterge bulunuyor. Bu ilk olarak geri kalan mermi sayısını ve vuruş sayısını analiz ediyor. Daha sonra ise bilgileri ekrana yansıtıyor. Böylece gösterge sayaç işlevi görüyor. Silah çok pratik bir kullanıma sahip olmasa da oldukça ilginç görünüyor. Sizce de öyle değil mi?